Enzim nedir? Görme, duyma, nefes alma, yeme, içme, düşünme gibi aklımıza gelebilecek tüm vücut fonksiyonları bir dizi reaksiyon sonucu gerçekleşir. Tüm bu reaksiyonlarda enzimler rol oynar. Hatta değil organizma, tek bir hücre bile kendi fonksiyonlarını yerine getirebilmek için binlerce tür enzim içerir. Enzim biyolojik bir katalizördür. Yani reaksiyona girer, görevini yerine getirir. Reaksiyon tamamlandığında yapısı bozulmadan çıkar. Dolayısıyla bir enzim vücutta defalarca kullanılabilir. Enzimlerin neredeyse tamamı protein yapısındadır. İnsanda bulunan enzimlerin çalışma sıcaklığı otuz yedi derece civarıdır. Daha yüksek ve daha düşük sıcaklıklarda çalışmazlar veya aktiviteleri yavaşlar. Bu nedenle hasta olup da ateşimiz yükseldiğinde vücudumuzdaki enzimler de bundan etkilenir. Enzimler isimlendirilirken genellikle az, son eki kullanılır. Mesela bağırsakta yağların sindirilmesini sağlayan enzim lipaz, tükürük bezlerinden salgılanan ve besinlerle alınan nişastayı glikoza çeviren enzim amilazdır. Bazı insanlarda bazı enzimler üretilemez veya hatalı üretildiği için kullanılamaz. Bu hastalıklar genellikle nadir hastalıklar kategorisindedir ve D N A'da meydana gelen bozukluklardan kaynaklanır.